Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün Nurcan'ı göremiyorsunuz ekranlarda. O birkaç günlüğüne gitti. Ben de bu birkaç günlük sürede evde kendim yemek yapmak zorundayım. Bu yaptığım yemekleri de sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel evde kaldığım zamanlar denediğim bir tarif var. Bunu tavuk göğsünden yapıyoruz. Ben şöyle bir tavuk göğsünü aldım arkadaşlar. Bu bütün tavuk göğsü. Bunu şimdi kuşbaşı kuşbaşı dilimleyeceğim. Derisini falan soymama gerek yok. Hatta derili kalırsa daha iyi, çünkü bu fırında yapacağımız bir tarif. Fırında da biliyorsunuz kuruyor. Tavuk çok yağlı bir et olmadığı için, hele göğüs eti, o suyunu kaybetmemesi lazım. Ben şöyle ortadan bir bölüyorum ve kuşbaşı kuşbaşı dilimliyorum. Şimdi etimizi doğrarken bir taraftan da ben size yemeği anlatayım. Şöyle bir kap aldım, cam kap. Bunun içinde bir gece marinede bekleteceğim arkadaşlar. Bu tavuk eti fırına girecek arkadaşlar. Bildiğiniz şiş kebap gibi olacak. Hatta şu an korona döneminde mangalcılar büyük bir özlem içerisinde, başta ben olmak üzere. Böyle şiş kebaplar falan yapamıyoruz mangal ateşinde. Bunu fırınla bir şekilde telafi etmeye çalışacağım. Şimdi eti ben şu büyüklükte kullanıyorum çünkü bundan daha azını kullandığınızda et küçülüyor küçülüyor, pişinceye kadar kuruyor. Tavuk etimizi şöyle çok güzel kuşbaşı kuşbaşı doğradık. Ben şimdi hem size malzemeleri anlatayım biraz, hem de yemeğin nasıl olacağından bahsedeyim. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Bizleri Instagram ve TikTok hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bazen YouTube'a atmadığımız tarifleri Instagram Reels'te yayınlıyoruz. O yüzden oradan da takip etmeyi unutmayın. Bu eti marine edeceğiz. Dolayısıyla buradaki tüm malzemeler yemek malzemesi değil, marine malzemesi. Evet, şimdi marine malzemelerimizde neler var? Şöyle önce zeytinyağıyla başlayayım çünkü başrol oyuncusu zeytinyağı arkadaşlar. Bu zeytinyağı da bize Aydın Nazilli'den geldi. Halam getirdi sağ olsun. Şu kadar sütüm var. Bir çay bardağı. Sütü ve yoğurdu tavuk marinesinde dönerciler de kullanıyor arkadaşlar. O dönere asmadan önce o tavuk etini süt veya yoğurtla marine ederler. Şimdi gerisinde neler var? Benim sevdiğim kekik. Ben kekiği çok severim. Her şeye kullanırım. Karabiber, bahar, yeni bahar, kırmızı pul biber, normal baharatlar. Baharat işi biraz zevk arkadaşlar. Damak tadınıza göre. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Benim olmazsa olmazı mutfakta kekik. Her şeye kullanırım yani. Ama tavuk eti dendiğinde olmazsa olmaz bir başka şey köri. Ya köri ile tavuk o kadar yakışıyor ki harika lezzetler ortaya çıkıyor. Fakat köriyi çok kullanmamak gerekiyor. Ben bazen ipin ucunu kaçırabiliyorum. Hazır Nurcan yokken şimdi istediğimi yapabilirim.
Evet, önce neyle başlayalım? Sütle başlayalım. Tavuk etimize sütümüzü şöyle güzelce döküyoruz arkadaşlar. Üzerine zeytinyağını dökmeden önce baharatları atalım. Kekiği şöyle bol kullanacağım. Kırmızı pul biberimizi atalım. Ben kafama göre arkadaşlar, öyle yok bir çay bardağı, yok bilmem yarım tatlı kaşığı. Öyle çok sevmiyorum. Yalnızca köri de ipin ucunu kaçırabiliyorum. Onu şöyle kaşığın ucuyla atacağım bu defa. Hatta bu bile Nurcan fazla gelir diye kıyameti koparırdı. O yüzden hadi birazını da içine geri atayım. Şimdi elleri kirletme zamanı ama önce evet unutmayalım zeytinyağımız. Arkadaşlar maalesef bu yemekte zeytinyağı. Yani bu marine işinde normal sıvı yağ olmaz. Ne marine edeceksiniz? Balık mı? Et mi? Mutlaka zeytinyağı. Biz bir işletmede çekim yapmıştık. Onlar bonfile etini bir hafta bu zeytinyağının içinde saklıyorlar. Zeytinyağı hava almasını engellediği için çok güzel bir marine sağlıyor. Evet. Şöyle güzelce ellerimizi kirletelim. Bunun içine ne yakışır arkadaşlar bir de biliyor musunuz? Sarımsak. Bir tane de sarımsak ezelim. Bir diş. Şimdi kanalımızı yakından takip eden izleyicilerimiz bilir. Hani o zil işareti var ya, işte onu aktif hale getiren ve bütün videolarda bana bildirim gelsin diyen arkadaşlar bilir. Ben Nurcan bir yere gittiği zaman hemen mutfağa girip çekim yapıyorum. Benim tariflerime daha önceden denk gelmeyen arkadaşlar için videonun şurasına mı, şurasına mı, şurasına mı, şurasına mı bir yere bırakacağım. Şu an tam olarak bilemiyorum neresi. Oradan da benim diğer yemek tariflerime ulaşabilirsiniz. Nurcan'a rakibim yani. Evet, şöyle sarımsağı güzelce ezdim. Marinenin gerçekten olmazsa olmazlarından bir tanesi de sarımsak arkadaşlar. Dönerciler buna ne yapıyor? Bunun içine soğan da doğruyorlar arkadaşlar. Soğanla birlikte ya da işte bizden farklı olarak yoğurtla birlikte marine ediyorlar. Bir gece önceden döneri. Biz şiş kebap yapacağız. Ben zaten marinenin bu halini seviyorum. O yüzden benim formülüm bu. Ben de mutfakta şu streç olayını hiç beceremem ama sarımsak kokusu buzdolabına yayılmasın diye mecbur streçlemek zorundayım. Nurcan beni zaten mutfağa sokmak istemiyor. Mutfağı çok dağıtıyorum gerekçesiyle. Bir de buzdolabına sarımsak kokusu sindirirsem herhalde döndüğünde Bilik Ailesi kanalı ikiye bölünebilir. O yüzden güzelce streçleyelim. Bu sefer yine becerdim yani, epey yaptım. Normalde hiç beceremiyorum. Bu streç beni gıcık ediyor.
Evet. Şöyle güzelce streçledim. Şimdi bunu dolaba kaldırıyorum. Tarifimizin devamı yarın. Evet, tekrar merhaba. Şimdi ertesi gündeyiz. 24 saat geçti. Şöyle tavuğumuzun üzerindeki streci bir kaldıralım. Evet, şöyle harika görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi öncelikli olarak etimizi süzdürmemiz lazım. Üzerindeki yağın, sütün vesairenin gitmesi için şöyle bir süzgeç aldım. Tek tek bunun içine yerleştiriyorum. Tavuğumuz süzülürken şöyle yanımda çöp şişler var, onları göstereyim. Şimdi tavuk kuşbaşını, göğüs kuşbaşını bu şişlere geçireceğiz. Sonrasında fırına öyle bir şekilde vereceğiz ki sihir gibi. Şimdi tavuklarım süzüldü. Onları şişe geçirmeye başlıyorum. Şu vaziyet bildiğiniz mangal usulü. Evet, şişe geçiriyorum. Hepsi için bu işlemi yapacağım. Şimdi bu işlemde dikkat etmeniz gereken bir konu. En üstte yağlı kısım gelecek arkadaşlar. Bu tavuğun üzerindeki derili yağlı kısım var ya, orası gelecek. Eğer sizin elinizdeki et böyle derili yağlı değilse belki kasabınızdan biraz tavuk yağı alabilirsiniz. Derili kısımdan alabilirsiniz tavuğu. But bölgesi yağlı arkadaşlar. Bunu becerebilirseniz but bölgesinden yapabilirsiniz. Ben şöyle üzerine sardım. Şimdi bu dik olacağı için fırında ne olacak? Bu yağlı kısım bunun üzerine doğru akacak. Pişerken harika bir lezzet verecek. Ha, hiçbir şey bulamadık. Şimdi ben yapacağım. Şu yağlarım az zaten. Yağlı deri bölümüm az. O yüzden bu elimdeki malzeme bittikten sonra büyük hayvanın iç yağını kullanacağım. Buzdolabında o var. Önemli olan kurutmaması, yukarıdan aşağıya doğru akması ve lezzet katması. O yüzden ben dolapta büyükbaş hayvan iç yağı var, onu kullanacağım. Size söylediğim gibi tavuğumun yağlı kısımları bitti. Şöyle biraz bir miktar iç yağ aldım arkadaşlar. Bu iç yağını kullanacağım şişin en üstüne takmak için. Bütün bunların olmadığını düşünelim. Hani iç yağınız yok, yağlı bir tavuk etiniz yok. Pişme esnasında belki üzerine biraz tereyağı sürerek de bu yağlanmayı sağlayabilirsiniz. Önemli olan sadece kurutmamak. Belki ben şimdi tepsiye vereceğim, göreceksiniz. Patatesle vereceğim. Siz belki tepsinin içine biraz da su koyabilirsiniz. Onun buharıyla et pişer, içi sulu kalır ve kurumaz. Sadece tek istediğimiz eti kurutmamak. Tavuk eti çünkü yağsız bir et. Şimdi geldik fırın aşamamıza arkadaşlar. Patatesleri soydum. Ortadan ikiye böldüm. Tepsime dizdim. Şimdi ne yapıyorum?
Şişimi patatese oturtuyorum. Etlerimi patateslere yerleştirdiğimde sadece 3 yarım patates yetti. Yani 1,5 patates bu işi gayet güzel görüyor. Hazırladığım patateslerimi de yanına koyuyorum. Onlar da güzelce fırında pişecek zaten. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi etimizin tamamen üzerindeki o sos, marine sosu akmasını beklemeden hemen önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğimiz pişti, fırından çıkarttım. Sizlere güzel bir sunum yapabilmek için şöyle hazırladım. Bunu misafirlerinize, eve gelen misafirlerinize bu şekilde ikram ettiğinizi düşünün. Bayılacaklardır. Şöyle harika pişmişler. Tıpkı ızgara gibi. Bakın bir tane çıkartayım ve deneyeyim. O tepesine takmış olduğumuz müthiş. Tepesine takmış olduğumuz iç yağı tamamen tavuk etine akarak pişirdi bunu. Şöyle size de yakından göstereyim. Bakın şöyle. Müthiş. Daha ben size ne tarif vereyim arkadaşlar. Bunu böyle lavaşa güzelce sarın. Üzerine domates, soğan. Müthiş bir lezzet. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bizleri Bilik Ailesi Instagram hesabından ve TikTok hesabından da takip etmeyi unutmayın. Ben size şöyle patatesin nasıl piştiğini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü patatesler, fırında patates zaten çok güzel bir lezzet. Bir de bunun yanına bütün bu tavuk ve iç yağ bu patatesin üzerine akarak pişirdi arkadaşlar. Bir hayal edin. Ya size tattıramıyorum tabi de. Ancak anlatabiliyorum hayal etmeniz için. Başkaca da elimden bir şey gelmiyor.